Merhaba çocuklar.
Merhaba, koç.
Merhaba, koç.
Nasıl, ayağın iyileşti mi?
Eh, fena değil. Dur bak göstereyim.
Oo, bravo koç.
Vay be.
Koç, ders var mı ders?
Var.
Baksana iyileşmiş ayağı.
Bir şey konuşabilir miyiz?
Tabii.
Of, koç, bugün derste ne yapacağız?
Step yapacaksınız.
<laughs> Güzel. Kaç kalori yakarım? Yani ortalama olarak soruyorum.
Hocam, diyete de kendisi ondan soruyor.
Ya Berna!
Kızım ders ders. Burası fitness center değil, ben de zayıflama uzmanı değilim. Hem sizi zayıflatmak için değil, sporu sevdirmek için buradayım. Hadi git bir an evvel üstünü değiştir gel. Eşofmanlarını giy. Bir daha da bana kalori malori sorma. Spor zayıflamak için değil, bedeni zinde tutmak içindir. Hadi.
Ama.
Toparlanın arkadaşlar. Gelin buraya. Selim, Ayşegül. Siz bu köşede başlayın.
Ya ne alaka ki? Niye sordun şimdi?
Meraktan.
Ya of, sen bu diyet işiyle iyice kafayı bozdun ama.
Tam bir kilo otuz beş gram fazlam var.
Of, iyice abarttın ya.
Hadi kızlar, tempo güzel.
Koç, siz niye yapmıyorsunuz?
Ben zamanında çok yaptım Ceren'cim. Sen de önüne baksana niye dersin? Sınıfa beni güldüreceğim derken kapaklanıp yere düşeceksin.
Tam olarak kaç dakikadır yapıyoruz koç?
yirmi dakika. Hadi kızlar, hadi hadi.
Sence bu kaç kaloridir?
Ya Tuğçe, zaten hiçbir şey yemiyorsun. Onun için bembeyaz kesildin ya. Bari konuşma da daha fazla enerji kaybetme.
Vereceğim kızım bu kiloları. Ayşegül gibi olacağım. O kırk sekiz kilo, ben kırk dokuz kilo otuz beş gramım.
Tuğçe, boyunuz bir değil. Niye kendini Ayşegül'le kıyaslıyorsun?
Çünkü o Selim'le birlikte. Hem sen niye kendini Gonca ile kıyaslıyorsan ben de o yüzden kıyaslıyorum.
Aranızda konuşmayın. Hadi son beş dakika.
Of.
Tuğçe. Tuğçe.
Tuğçe.
Tu Tuğçe. Tuğçe kızım iyi misin? Tuğçe kendine gel. Tu Tuğçe?
Ne oldu
Hocam, hocam, hocam çok kötü bir şey oldu.
Ne oldu yavrum? Bir vaka daha kaldıracak durumda değilim.
Hocam koç ambulans çağırdı. Tuğçe bayıldı.
Kızım bak uyumuş olmasın. Önce hep böyle zannediyoruz, sonra altından başka şey çıkıyor.
Hocam kız diyet yapıyormuş. Açmış ya. Neyse siz geliyor musunuz?
Geliyorum, yürü geliyorum.
Hadi. Ya Tuğçe, Tuğçe kalk ya. Of ben dedim bu kadar aç kalma dedim. Bembeyaz kesildin dedim. Kötü olursun dedim ya Tuğçe. Tuğçe uyan. Tuğçe ne olur kalk.
Ne oldu Rüya? Niye ağlıyorsun?
Hocam ya. Açlıktan öldü.
Ya saçmalama. Of.
Bir şey yok. Kan şekeri düşmüş herhalde biraz.
Ne oldu bana?
Bak bak bak. Ayıldı ayıldı. Ha, ha, ayıldı ayıldı ayıldı.
Selim. Selim.
Tuğçe.
Selim.
Tuğçe kalk.
Selim.
Tuğçe hadi kalk.
Selim.
Tuğçe'cim.
Ne olur kalk.
Ah.
Ambulans geldi, ambulans geldi, geldi.
Ambulans geldi.
Heh, ambulans da geldi Tuğçe. Hadi kalk, iyi olacaksın.
Selim.
Hadi kalk Tuğçe, iyi olacaksın. Dayan hayatım hadi.
Ne, nereye?
Kalk hastaneye hadi.
Nereye?
Hastaneye kızım. Hala bembeyazsın. Bir kontrol etsinler.
Aa. Aa.
Ay hocam ya. Ya.
Ya çocuklar ailesini arayayım. Birisi onunla gitsin.
Hocam, hocam Selim gitsin. Selim sayıklıyordu.
Peki hadi Selim gitsin gel.
Hı?
Ama hocam.
Hadi gel yavrum seni istiyormuş bin. Hadi çabuk. Ne oldu?
Diyet yapıyormuş. Bembeyaz suratı.
Ee?
Biraz kan şekeri düştü herhalde. Sabahtan beri hiçbir şey yememiş.
Zoru neymiş bu kızın?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.